Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biz sizlerle beraber e, Granny ne?
Barbie mod.
Aynen, Granny Barbie mod oynayacak. Bir de abimle. Ya dur, ay, ay.
Evet, normal.
Şuraya basma.
Tamam, şimdi sıra sıra mı oynayacağız yoksa bir tek sen mi oynayacaksın?
Taş kağıt makas yapalım arkadaşlar. Bir olan ilk oynasın.
Tamam.
Ölünce de gerisi.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Tura oynuyor ilk.
Ben yani.
Video açık mı? Baksana. Açık açık. Bu e, nasıl bir şey? Mesela bu Barbie oluşu. Aslında biz ilk öncelikle bebek Granny'yi yükleyecektik. Sonra Barbie olduğunu anladık. Her yer pembiş. Bir de bu daha mı şey ya? Ben Granny ikiyi yüklemiştim. <laughs> Onu hiç geçemedim. Şey, e, Granny bir abimle geçtim.
Çok çok pembe ya.
Ama çok işte.
Ben pembe rengi fazla sevmiyorum.
Benim zaten tek sevdiğim bir tane renk var benim de. Aslında öyle de şey yani. Tura, e, şu en sondaki odaya bir Tura en sondaki odaya gitsene ya. Bir şey buldum yukarıdaki. Aa, şu resme dokun. Şey oluyor.
Bu ne?
Ne?
Dede.
Dedem. Yo. Ya şu şeye dokunsana, belki başka yere gidiyor.
<gasps> Deviriyordum.
Tura koş koş koş. Ya bak koşma şeyi var ha bunda. En sona getirince. <gasps> Ya sıra bende. Süslüymüş de.
Bir tane sarı saçlı falan.
Ama benim mesela ben,
Orada ekran fotoğrafı var. <laughs>
ben e, şey Tura'ya söylemek istediğim yere gideceğim. Çünkü orada bir şey olabilir. Aa, biz neden şu çekmeceleri falan hiç karıştırmıyoruz?
Hayır, orada hiçbir şey olmuyor.
Vallahi.
Üst katta kalsam. Ela dur ya, bir şey yapacağım.
Tura ortasında mı? Ay oyunun ortasında mı? <laughs> Tamam. Ya ne yapıyorsun? Ne yaptın Tura? Ya ne yaptın ya?
Şunu birazcık çıkartalım.
Ne yaptın lan?
Oyunun şöyle dönmesini şey yaptım, azalttım.
Kötü dönmüyor ki. Ben şurada gizli bir yer. Ses Emin misin?
Geliyor. Evet.
Bence de.
Minecraft'taki chest. Ela neyin kafasını yapıyorsun? Çekiç lazım.
Aa, öldüm. Ben öldüm, sen değil.
Day three.
Sakın burada hiçbir şey devirmemen lazım aslında.
Hmm.
Ya hani bir şeyler yoktu?
E yok.
Ya dur, dur şu sandık diyor.
Vay canına.
E, sıra ben.
Nereye geldi, ışınlanıyor mu bu ya?
Aynen ha. Bir şey de şey kırmadık falan. Ama ben Granny biri çok seviyordum ya.
Gıcırdayan taş.
Bu da çok güzel aslında.
Aa, kanlı doğduk. Ya da ruj lekesi falan.
Olabilir. <laughs> Neden olmasın?
Aha. Biz dördüncü gündeyiz ama hiçbir şey yapamadık.
Evet ya.
Kilitlemiş.
Tamam.
Şerefsiz seni.
Ay geliyor olabilir ha. Ay bu ne be?
Aa geliyor.
Hani gelemez. <laughs> Ben
Aa tahta gıcırdadı, geliyor.
de işiyorum.
Geliyor. Her şeyi düşürdün. Her şeyin içine ettin. Evi yok ettin. Yatağın altına saklan.
Ama gelmiyor.
Geliyor. Öyle kal.
Yo, hareket edebiliyorum. Çiçekli mi çekti bunun odası da ha?
Hey yo, biz buradayız.
Tara!
Görür zannetmiştim.
Görmüyor böyle böyle yapınca.
Ne?
Böyle böyle yapınca görmez ki.
İşte görmüyor.
Ay ben de onu diyorum ya.
Ben de onu diyorum.
Hadi gelsene ya.
Geleceğin varsa göreceğin de var. Keltoş.
Keltoş değil kız. Saçları. Bir de birden ben çıkınca geliyormuş. Ay çok içim hadi bay. <laughs> Şunu yapma.
Korktun mu? Hıyar, korktun mu?
Ya. O sesi de güm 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 gelir. Ama geliyor mu? Aa, gizli kapı mı?
<laughs> Sıkıştım.
Merdiven buldun canlar. Aa, bir tane daha buldum. Oo. Bak işte ben daha güzel oynuyorum. Ah, bunu alalım mı? Ay, şey bir gün daha alacağız bu drop'u.
Bu ne? Göz parçası biliyorum. Evet, altıncı gün olmuş.
Peki nerede bunu yapıyoruz şeyini? Evet, küçül. Yani. <laughs> Sesimi Sus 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 sus.
Yeah, twerk time.
Tura yapma. Sesimi duyacaksın salak.
Duydu ki. <laughs> Yere Justin Bieber falan koydu.
Aa bak. Şu devirebilir miyim seni? Nerede o?
Düşünsene. Peki birisine şöyle soruyorsun.
O çirkin şeylerini.
Arkadaş ben seni devirebilir miyim?
Ama ben daha fazla dayandım yani.
Bu ne?
Bu ne? Makas var. Yok. Elinde makas taşıyor.
Yaşasın, öleceğiz.
Yani sen ölüyorsun da ben öyle kolay kolay değil.
Bak seni döverim ha.
<laughs> Çok komikti.
Vay canına.
Ama değildi.
Vay canına.
Ama değildi.
Bak.
Bakladı. <laughs> Bakladı. Tura benim bulduğum yere gitsene ya. Gidiyor musun? Bence gitmiyorsun.
Düşünsene çekiç buradan çıkıyormuş. Ama e, çene, çekiç bence buradan çıkabilir.
Ay güzel olurdu.
Çünkü bunun ihtimali var. Aa, buradan kuyu şey çıktı.
Aa, o ne? Tura bir de o o butona bassana.
Yeah.
Kedi, oha kediyi ne yaptın lan sen? Kediyi öldürün. Yok.
Biliyorum, ona dokununca ağzınıza ediyor.
Annem.
Vay canına.
Ama annem benim videolarımı seyrediyor.
Ya bu ne ya?
Abi onu kaldırsana, bir şey merak ettim. Aslında bir şey olabilir. Can can can.
Aa, geliyor.
Can can.
Geliyor. Neredeyim ben? Ne yapıyorum?
Sıra kitapların üstünde bluzun falan ne iş var ya.
Ela ne diyorsun?
Miss sınıf. Miss. <laughs>
Aa, çekiç şuradaymış. Ela çekiç şurada.
Yalan. Yalan söylüyor. Oo, koş koş alsana ne?
Dur ilk önce şu işi.
Ama yalan ya, öf ya. Ama birinci Kur'an'ı da yerini bir türlü bulamıyorum. O kapıyı açmadan gittik ama benim çok gıcığıma gitti şu an. Sıra bende Can.
Ay sıra sana değil.
Evet öyle.
Oyun bitti.
Öldürmesin ama bizi çok merak ediyorum.
Ah.
Ne yaptı?
Bizi merdivenden attı. Şerefsiz seni.
Şimdi sıra bende. Gene başta başlıyor Turiş. Niye bizim merdivenden uçuyorsun salak çok.
Neredeyim ben?
Bilmiyorum. <laughs>
Ah. Iy, ağzı da çok kötü kokuyormuş.
Yedi mi bizi? Yedi mi acaba bizi?
Kafanı ısırdı.
Senin kafan.
Game over. Oyun bitti.
Bir daha oynayalım.
Neyse.
Ben sıra.
Bence video bu kadar olsun.
Aynen.
dokuz dakikadır çekiyormuşuz.
Ay çirkin karı.
Aa, burada dil seçeneği var.
Ama Türkiye kostümü.
İlginç.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bye.
Evet arkadaşlar, videomuz Oy, çok tatlısın.
Beğenmeyi unutmayın. Ama kesinlikle bize oynamayın.
Videomuz buraya kadardı. Eğer böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız
Gelecek zaten.
beğenmeyi ve kanalımızı takip etmek için abone olmayı unutmayınız.
Zil tuşuna da basın. Unutmayın. Ha. Çok deliyim. Ha. <laughs> Çok
Arkadaşlar burada şey e, eğer yorumlara yazabilirsiniz hangi mod oynamalıyız, istediğiniz bir seçenek var mı?
Bence var.
Artık size kalmış. Herkese hoşça kalın.
Belki yüklerim ama oyun silemem yani. Şimdi.